Evet arkadaşlar, part ikideyiz. Şut nasıl çekilir? İlk önce topun durduğu yere güzel koyacaksınız. Topu güzel koymanız gerekiyor. Çünkü top yere durduğunda güzel bir yer. Mesela çim sahada. Biraz fazla çim olsun ki biraz yukarıda olsun. Vurduğunuzda güzel gitsin. Ve topa şu şekil vurmayacaksınız. Onları sonradan göstereyim bakın. Bu güzel. Bu o kadar güzel değil ama bakın. Şöyle. Mesela bunu kullanırken bu daha güzel. Şimdi bir tane bir öbür gün. Topa böyle girilmez. Böyle girilirse böyle vururken çok zorlanırsınız. Hep çoğunlukla pis burunla vurarsınız. Buraya pis burun deniliyor arkadaşlar. Buraya, buraya pis burun deniliyor. Buraya iç deniliyor. Buraya da dış deniliyor. Burayla da plase vuruluyor. Evet. Bir şut çekmek istiyorsanız topa odaklanmanız gerekiyor ve biraz yanda durmanız gerekiyor. İlk önce bacaklardan, ellerden bacaklara kuvvet alacaksınız. Bacak, ellerden bacaklara kuvvet alma bu şekilde. Sonra hakem düdüğü çalınca koşacaksınız. Sonra bam diye vuracaksınız. Aynen şöyle göstereyim. Geldim yerimde. Böyle top hızlıca vuracaksınız topa. Hızlı vurmanız gerekiyor. Bir de bazen kaleciyi alt etmek için böyle yapabilirsiniz. Bu çok yanlış bir şey. Kaleci diyelim sıçradı, hop diye hemen sıçrar. Şöyle bir vuruş çok kötü. Penaltılarda da görmüşsünüzdür. Şöyle. Ya bu da değil de şimdi hani böyle. Bu kötü bir vuruş. Ve bu da çok kötü bir vuruş. Bak kaleciyi şaşırtmak için geliyor böyle. Zıplayıp böyle vuruyorlar. Bir de top havadayken şuta çok aşağıdan vurursanız, çok aşağıdan vurursanız böyle, bu doğru olan. Bu da doğru değil. Bu da içiyle vurdum. Ha, aşağıdan vurursanız Topu uzaya gönderirsiniz. Takım arkadaşlarınız kızar. Ama topun hizasına vurarak böyle bir şut çekerseniz bu çok güzel bir şut. Ve ayağınızın burası bakın. Pis burun futbolda kullanılmaz. Pis burun yasak diye düşünün. Adı üstünde pis burun, pis pis kullanma diyor. Ama burası pas yeri. Burasıyla pas atılır. Bir dakika videomuzda pası göstereceğim. Part üçte pası göstereceğim. Pas içle atılır. Bir şut çekmek istiyorsanız burası var ya böyle bununla şöyle yanacaksınız. Böyle yandan bir vuracaksınız. Bakın ikisini de deneyeceğim. Pis burun da böyle gidiyor. Çok dengesiz gidiyor. Top çok dengesiz gidiyor. Ama bu da böyle gidiyor bunda da. Orada da sert olmuyor. Ama böyle vurursanız top uçtu. Toptan alev çıktı. Böyle vurması gerekiyor. Havadayken de aynı şekilde. Bu yanlış olandı. Bu içle. Pis bunu da havada vurmak çok kötü bir şey. Havada pis bunu da vurarsanız bu, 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 bu da yanlış. Bu aşağı vurmaydı. Aşağı vurmayı yapmayacaksınız. Pis de vurmayacaksınız. Pis burnu vurarsanız top havadan güzel bir şekilde gitmiyor ve çok yavaş. Ama sekerek şöyle gelip böyle vurursanız mükemmel gol. Bir de şutta şöyle yapmayacaksın. Bu da yanlıştı. Bakın top böyle gelip vurmak yok. Böyle gelip hani siz de bazen fark ediyorsunuz. Havaya kalkarken şöyle gelip çok kötü bir şey. Topun çok yavaşlığını keser. Ama gelip böyle vurursanız bu güzel bir şut. Burada, bunda da küçük bir yanlışlık vardı. Bunda yere serpittim. doksan atmak istiyorsanız doksan atmak isteyen bir oyuncu kesinlikle böyle vurması gerekir. Top şu an doksana gitti. O kadar iyi attım ki doksana gitti. Böyle havadayken Hatta bir dahakine voley de öğretmiştim. Voleyde ne yapıyorduk? Kenardan vuruyorduk böyle. Onun gibi vuracağız. Voleyde nereyle vuruyoruz? Voleyde. Burayla vuruyoruz. Şutta da öyle vurmamız gerekiyor. Geliyor top, pam diye çarpıyor. Ve sol ayak sol ayaklar için sağ ayağındaki her şeyi sol ayağında aynısını kullanmalısınız. Şut çekmekte bu kadardı. Part, part üç için abone olmayı ve like atmayı unutmayın.